Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi genel markete baktığımızda evet, bazıları diyor ki işte BTC çakılacak, altcoin'ler çakılacak, genel market kötü bir gidişat görüyor veyahut da pariteler gittikçe düşüyor gibi çok soru alıyorum. Arkadaşlar bakın, bizde de durum bu. Yaptığımız 1000 dolarlık sepet şu an 15.269. Bu sepet bildiğiniz gibi daha 2 ay önce, hatta 2 ay değil ya, 2 hafta önce 19.900'lü 1000 dolarlık sepet. Zaten bu sepetin hepsini profildeki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz ve hatta açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz. Gelelim döngüsel olarak ne olacak? Şimdi beklediğimiz nokta ne? Birincisi Trump'ın 20 Ocak'ta koltuğa oturması. İkincisi marketin giderek evrileşmesi. Şimdi biz ilk beklediğimiz nokta BTC tarafında neydi? İşte 93.900 işte bizim için genel bir yapıydı. Hatta hatırlarsınız.